Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Uygar Kipel Başkan yazdı. Kamu işçilerinin 1 Temmuz'da alacağı maaş zammını yazdım. Oran artmayacak diyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. Bazı arkadaşların kafalarında soru işareti vardı. İşte o soru işaretini şimdi gidereceğiz arkadaşlar. 5 Haziran 2023 Pazartesi günü, yani yarın arkadaşlar. Biz bu videoyu gece yarısı yapıyoruz. Pazartesi günü 5 Haziran Pazartesi günü sabah saat 10'da TÜİK tarafından 2023 yılın Mayıs ayı enflasyon rakamları açıklanacak arkadaşlar. Enflasyon rakamları bir önceki aya göre değişim oranıdır. Kamu çerçeve protokolü ücret zammı ve imzalanan toplu iş sözleşmeleri gereği olarak ilk 6 ay için belirlenen ücret ve ücrete bağlı ödemelere %45 oranında zam verilmiş olup ilk 6 aydaki ulaşabilecek %45 aşan enflasyon farkı ise ikinci 6 ay ücret zammına ilave edilecektir. Şu an itibariyle 4 aylık, yani Ocak, Şubat, Mart ve Nisan enflasyon farkı toplam %15.20 oldu. 2023 Mayıs ayı enflasyon rakamları 5 Haziran 2023 Pazartesi günü saat 10'da açıklandığı anda 1 Temmuz 2023 tarihinde ikinci 6 ay zam alacak iş yerleri için 5 aylık enflasyon farkı da ortaya çıkacaktır. İlk 6 ay %45 zam geldiği için ve 6 aylık enflasyon farkının %45'i aşması halinde aşan kısmı 1 Temmuz 2023 tarihindeki ücretlere ilave edilecektir. Şu an ortada %15.20'lik bir enflasyon farkı olduğu için %45'i aşması, bu 2 aylık enflasyonun aşması imkansızdır. Sonuç itibariyle iş yerlerinde bu yıl için en yakın ikinci 6 ay zam tarihi 1 Temmuz 2023 olan iş yerlerinde çalışan arkadaşlar için 1 Temmuz 2023 tarihinde sadece toplu iş sözleşmesi ikinci 6 ay zam oranı olan %15 alacaklardır. 6 aylık enflasyonun %45'i aşması mümkün değildir. Bilgilerinize hayırlı olsun arkadaşlar. Çağlar Durmaz anlattı. Kamu işlerinin maaşları 18 ile 22 bin TL arasında değişiyor. Onun da videosu kanalda var zaten arkadaşlar. Yazının altına bırakmışız. Bu yazıları kaçırmamak için memurlarahaber.com web sitesini sık sık ziyaret edin arkadaşlar. Orada bu yazıları tıklayıp görebilirsiniz. Ayrıca videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına tıklayın, takip edin arkadaşlar. Linkini videonun altına bıraktım. Instagram'da takip etmeyen arkadaşlar çok şey kaçırıyor. Bilginiz olsun. Videonun altına linkini ekledim. Tekrar söylüyorum. Bizi Instagram'da Kamu İşçi Haber sayfasını tıklayın, takip edin. Çok şey kaçırıyorsunuz takip etmeyenler.